Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Efendim nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve kendinizi mükemmel hissediyorsunuzdur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karşınızda monitör var. Altımda da kasa var. İşte uzun süredir beklediğim ekipmanları kurdum arkadaşlar. Sistemi kurdum ve iki gün önce geldi. itopya nokta com'dan harika bir sistem kurdum. yirmi yedi inç büyüklüğünde Rampage'in yüz altmış beş M S, yüz altmış beş hertz, hertz, e, bir M S monitörünü aldım. Kasası da işte belli donanımlar ekledim. İşte i beş bilmem kaç işlemcisi var ki, e, i beşin en son şeylerinden, yani dediklerine göre i yedinin falan modelinde bir işlemci aldım. Artı bilmem kaç lira vererek. İşte efendime söyleyeyim M S I'ın ekran kartını aldım, dört bin elli R T X falan filan carçurt. Hepsini hallettim ve şu an karşınızdayım. Ee, sadece webcam problemim olacak. Onu da şu an iPhone'umdan veriyorum. Ee, hafif kasmalar olabiliyor. Ee, kısa bir bundan bahsedeyim. Bir de videomuzu hemen, e, görelim istedim. E, videomuzu da buradan çıkarmış olalım istedim. Evet, çok mutluyum çünkü dün Valorant'a girdim ve, e, büyük ekranda bir deneyim sağladım. Gerçekten hertz çok önemli bir şeymiş. Çünkü adamlara vuruyorum mesela, Şerif'le eskiden vuramazdım. Şu an tak tak indiriyorum adamı mesela. Ardından efendime söyleyeyim şey olayı var. Ee, doksan F P S alan ben şu an üç yüz yirmi üç yüz elli alıyorum. Görüntüde şu an bir sıkıntı var. Onu biliyorum. Az önce de oldu. Neden oldu bilmiyorum kaynaklandığını. Hemen videoya geçelim. Ona da sonra bakarız artık diye düşünüyorum. O zaman ekranı veriyorum ben sizlere. Güzel bir sohbet sonra yaparız zaten. Şöyle şuradan ekranımızı verelim. Hayırlı uğurlu olsun. Görelim bir de ekranımızı verdik mi? Verdik diye düşünüyorum. Evet. Ee, umarım buradaki videomuzda kasma olmaz. Olursa da ilk günün artık şeyi günahı olmaz. Ki ben zaten size söz vermiştim bir ekipman kuracağım diye. Bu arada eski bilgisayarımda arkada, e, şeyler atıyorum. Dosyalar atıyorum, buraya aktarma yapıyorum. Şimdi, e, yeni bir koleksiyon geldi iki gün önce. Derin Sular koleksiyonu. Bütün, e, şeyin koleksiyonun fiyatı beş bin yüz V P arkadaşlar. Ve görünümü de gayet güzel duruyor ama bu görünümü bence harcamışlar. Bu görünümle mesela Şerif falan çok güzel duruyor. E, bu görünümle kapanışlı bir silah yapabilirlerdi. Ve bin iki yüz yetmiş beşe satıyorlar birim fiyatlarını tane tane. Bir Şerif, bir Guardian, bir klasik zaten hiç vazgeçilmez Spectre. Bir de Phantom'ımız var. Paketle alırsanız bedavaya gelecek olan şu vurgun bıçağı var. <clears throat> Ama tek tek alırsanız da bıçağın fiyatı iki bin beş yüz elli. Açıkçası bıçağı beğenmedim. Ki zaten silahlar da güzel ama gerçekten emek var. Ve, ee, ucuza ve tasarım boşa gitmiş diye düşünüyorum. Siz ne düşün-, düşünüyorsunuz bilmiyorum. Evet, e, bence güzel bir koleksiyon. Fakat dediklerimde hala kararlıyım. Peki şeyi soracağım. Neden derin sular? Yani hala neden sudan gidiyor bu Valorant? Farkındaysanız Pearl haritası su üzerine. E, Harbor karakteri su üzerine. Ondan önce de suyla alakalı çok şey oldu. Mesela Neptün koleksiyonu su üzerine. Derin sular su üzerine. Neden bu kadar suya bağlı kaldık? Mesela ateşle de alakalı bir şey yapabilirler. Havayla, toprak, tahta. Neyse arkadaşlar, yani bence artık sudan bir kopması lazım Valorant'ın diye düşünüyorum. Evet, e, ekranımı sizlere vereyim. Büyük ihtimal bir problem yaşıyoruz şu anda. Var mı görüntüde bir problem? Yok. Bir waiting for connect oldu. Connection. Evet, videomuzun sonuna geliyoruz şimdilik. Ama ben çok güzel bir ekipman dizdiğim için sizlere artık, e, video artık ne? Oyun videolarımda çıkacak biliyorsunuz ki. Görüntüm olmasa bile, e, harika bir, e, oyun videoları izleyeceksiniz diye düşünüyorum. Ve tabii ki de yayınlara başlıyorum. Twitch yayınlarına. E, şu aralar ek bir işe daha gidiyorum. Hemşirelikten sonra başka bir yerde hemşirelik daha yapacağım. E, ondan sonra bomba gibi yayınlara geçeceğim. Çünkü, e, para lazım. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.